Demiş.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. 16. Söz 4 şuadan ibaretti. Dördüncüsünde kaldı. Dördüncü şua, işte ey tembel nefsim, bir nevi miraç hükmünde olan namazın hakikati, sabık temsilde bir nefer mahzu lütuf olarak huzuru şahaneye kabulü gibi, mahz-ı rahmet olarak Zat-ı Celil-i Zülcemal ve Mabud-u Cemil-i Zülcelal'in huzuruna kabulündür. Yani üçüncü şuada sabık bir temsil vardı. Demişti yani padişah bazen mahz-ı lütuf olarak huzuru şahanesine bir neferi kabul eder. Buna da cezbe lütuf diyor. Eğer cezbe lütuf olmazsa binler seneler çalışmak lazım gelir demişti. Cenab-ı Hak bazen lütfediyor, o neferi cezbediyor. Adetinin fevkinde. Artık o ne nasıl bir liyakat kesbetmiş ise Cenab-ı Hak lütfundan dolayı tutuyor, o neferi huzuruna kabul ediyor. Aynen o temsilde o neferin huzuru şahaneye kabulü gibi Cenab-ı Hak da tam bir rahmet olarak Zat-ı Celil-i Zülcemal, Mabud-u Cemil-i Zülcelal'in huzuruna kabulündür. Ney? Namazın hakikati. Yani şurada hemen yukarıda gelmişti ya şeyde. Fakat diyor bak bazen Cenab-ı Hak bize bizden daha yakındır. Fakat neferler biz Cenab-ı Hak'tan uzağız. Fakat bazen ne yapıyor padişah? Merhamet ediyor. Hilaf adet bir neferi huzuruna alıyor, lütfuna mazhar ediyor. Ha diyorsunuz ki keşke ben de o nefer gibi olsam. Cenab-ı Hak tarafından cezbe lütuf olsa da ben de onun huzuru kibriyasına perdesiz girsem. Yani şu devlet kuşu bir de benim başıma konsa diye insan temenni edebiliyor değil mi? Cenab-ı Hak bir anda bazı halet neticesinde onun cezbine ve lütfuna mazhar olsak, zembille işte yukarı çeker gibi bir anda bizi huzuru kibriyasına çekse, onunla esma ve sıfatına müşerref olsak diye. İşte bu olmuyor değil. Namaza mazhar olmuş isen, işte dördüncü şurada namazın hakikati anlatılıyor. Namazın gerçeği nedir? Namaz denen şey neden ibarettir? İşte o mahz-ı lütuf olarak kabul edilmişsin sen. Cezbe lütfe mazhar olarak huzura çekilmişsin sen. O zaman o huzura layık bir vaziyette bulun.
Bak sana gelmiş yani o mahz-ı rahmete mazhar olmuşsun. Rahmetin ta kendisi olan namaza mazhar olmuşsun. Huzura kabul edilmişsin. Çok kimseler var ki o huzura gidemiyor, namaz kılamıyor. Niçin? Cezbe lütuf olmadı. Allah onu cezbetmedi. Akrebiyet inkişaf etmedi yani bir nevi.
Allah Allah.
Yani namazın hakikatında akrebiyetin inkişafı var. Allah sana nasip etmiş. Namaz kılmayı, namazı öğrenmeyi nasip etmiş. Huzura gitmişsin. O zaman o huzura layık bir vaziyet takınman gerekiyor. İşte bak namazın hakikati mahz-ı rahmet olarak Allah'ın huzuruna kabulündür. Ne gibi? O neferin adeta mahz-ı lütuf olarak huzuru şahaneye kabulü gibi.
Allahu
O zaman yani işte biz nerede, huzura kabul nerede deme. Sen de onun bir cilvesine mazhar olmuşsun. Yani o huzur hakikatini yakalamanın bir cilvesine mazhar olmuşsun. Elindeki şeyin değerini bil. Ne oluyor? Namazın mertebelerini anlatıyoruz. Allahu Ekber deyip, yani hani burada seyri sülükte önceki derste görmüştük ya, ne oluyordu? Huzur-u kibriyasına perdesiz girmek istesen zulmani, nurani, maddi ve ekvani, esmayı ve sıfatı binler hicaplardan geçiyordun. Her ismin hususi külli mertebelerden çıkıyordun. Sıfat tabakasına çıkıyorsun. Ondan sonra ismi azamına mazhar olan arş-ı azamına uruc ediyorsun. Ondan sonra akrebiyetin, kurbiyet meratibinde sülük ederek Cenab-ı Hakk'ın yakınlığına mazhar oluyorsun. Uzak olduğun için yakınlık mertebelerinde terakki ederek onun huzuruna gidiyorsun. Aynen şu sıralama gibi namazda da böyle bir kurbiyet hakikati var. Nasıl? Şöyle. Allahu Ekber diyorsun. Manen ve hayalen veya niyeten iki cihandan geçiyorsun. Kaydı maddiyetten tecerrüd edip bir mertebe-i külliye-i ubudiyete veya o küllinin bir gölgesine veya bir suretine çıkıp bir nevi huzura müşerref oluyorsun. Burada ne demişti? O seyri sülükte zulmani ve nurani, yani maddi ve ekvani kayıtlardan, esmayı ve sıfatı hicaplardan geçiyorsun. Maddi sebeplerden çıkıyorsun, esma ve sıfat mertebesine oradan artık terakki ediyorsun. Şimdi namaza da geçiyoruz. Allahu Ekber demekle ne yapıyorsun? Manen, hayalen veyahut da niyet olarak dünyayı arkada bırakıyorsun. Bak maddiyattan, kaydı maddiyattan tecerrüd ettin. Maddi ve ekvani hicaplardan geçtin.
Maldan, mülkten, şeyden artık her şeyi dünyayı arkada bıraktın, huzura çıktın. Cenab-ı Hak Allahu Ekber demekle dünyayı arkada bıraktı. Namazda diyor dünyevi işlerini görme. Bak ne oldun?
Yani yeme, içme, her şey konuşma.
Onlar arkada bıraktı. Yemeği, içmeyi, konuşmayı. Bunlar hep dünyevi, maddi şeylerdi ya. Yemeği, içmeyi arkada bıraktın. Maddiyatın kayıtlarından sıyrıldın. Bir mertebe-i külliye-i ubudiyete, ibadetin külli bir mertebesine veyahut da o küllinin bir gölgesine, bir suretine çıktın. Derecene göre. Dünyadan çıktın yani. İbadete Allah'ın huzuruna gitmişsin. Çıktın. Bir nevi huzura müşerref oldun. Bak kurbiyet, huzur kibriyasına çıktın Cenab-ı Hak. Dünyaya kadar bıraktın. İnsaniyet özelliklerinden sıyrıldın. Yemiyorsun, içmiyorsun. Ondan sonra namazın edebi nezihanesine muvafık bir tefekküratla huzurda oluyorsun. Huzura müşerref oluyorsun. Ne diyorsun? İyyâke na'budu hitabına herkesin kabiliyeti nispetinde bir mazhariyet azimedir.
Herkes
Bak bir de İyyâke na'budu diyorsun. Bütün bütün huzura çıktın.
tüm çağlar.
Yani ke zamiriyle 11. sözde anlatılıyor. Muhatap muhatap var ya mesela zamirlerde.
Evet. Evet.
Mesela Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyorsun. O Er-Rahmanir-Rahim. O Rahmandır Rahim'dir. Yani muhatap değil. O başka tarafta.
Gayb.
Gayb oluyor. Daha sonra muhatap hitap makamına geliyorsun.
Malik.
İyyâke na'budu. Sana diyor ibadet ederiz. Karşısında.
Evet.
Demek ki huzura çıktın ki biz sana ibadet ederiz. Biz senden istiane ederiz. Biz İyyâhu na'budu ve İyyâhu nesta'in demiyoruz. Yani ona ibadet ederiz. Ondan istiane ederiz demiyoruz bak. İyyâke karşında.
Direkt sana. Sayın yani.
Muhatap, hitap. Demek ki bak sen namazda mertebe-i külliye-i ubudiyete çıktın ki size diye hitap ediyorsunuz. Sana diye hitap ediyorsun yani. O zaman demek ki sen namazda kurbiyet meratibinde sülûk ile huzur-u şahaneye çıkmışsın. Adeta harekat-ı salatiyede tekrarla Allahu Ekber, Allahu Ekber demekle kat-i meratibe, o kurbiyet meratibinde sülük vardı ya, Allah'a çalışmakla yaklaşmak,
Hı hı. Yakın yakın. Ha.
o mertebeler vardı. Sanki namazın her bir harekatında Allahu Ekber diyorsun. O Allahu Ekber, ekberler mertebeleri kat etmeye,
En sonunda secde.
işarettir ve manevi terakkilere, terakkiyat-ı maneviyeye ve cüz'iyattan, cüz'i küçük şeylerden külli dairelere çıkmasına bir işarettir. Sanki namazın her bir Allahu Ekber'i bir yukarıki mertebeye, bir yukarıki mertebeye çıkmasına bir işarettir ve marifetimiz haricindeki kemalat-ı kibriyasının mücmel bir ünvanıdır. Allahu Ekberler
Kurbiyet değil mi hocam?
marifetimiz haricindeki kemalat-ı kibriyası, yani Allah'ın kemalat-ı kibriyası
Allah bilmiyor. Rahiline
büyüklüğünün mükemmelliği veyahut da mükemmel büyüklüğü bizim marifetimizin haricindedir. Yani bilgimiz dahilinde değil. Bilgimizin dışında bir mükemmel büyüklüğü var. Allah'ın o mükemmel büyüklüğü, hangi mükemmel büyüklüğü? Malumatımızın haricinde olan bilmediğimiz o mükemmel büyüklüğünün icmali bir ünvanı, mücmel bir ünvanı, yani kısa, özetlenmiş bir ünvanı nedir? Allahu Ekber'dir. Sual yazıyoruz. Allah'ın marifetimiz haricindeki kemalat-ı kibriyasının mücmel ünvanı nedir?
Allah.
Ne hocam? Hocam bir daha alabilir miyim?
Allahu Ekber, ne kadar güzel bir soruydu. <laughs>
Allah'ın marifetimiz haricindeki kemalat-ı kibriyasının mücmel bir ünvanı nedir?
Sadece Allahu Ekber mi hocam?
Allahu Ekber, Allahu Ekber'dir.
Marifetimiz haricinde.
Hacı Cami dersi.
Allahu Ekber. Ne kadar güzel bir cümle bu ya.
Marifetimiz haricindeki kemalat-ı kibriyasının mücmel ünvanı nedir?
Allahu Ekber.
Harekat-ı salatı ya da tekrarla Allahu Ekber, Allahu Ekber'dir. Güya her bir Allahu Ekber bir basamak miraciyeyi katına işarettir. Hani namaz müminin miracıdır diyordu ya,
Kibriyasının mücmel bir kibriyasının mücmel
mücmel bir ünvanıdır. Yani namaz müminin miracıdır.
ünvanı nedir?
Hakikatini de güzel bir hadisini de güzel bir tefsir ediyor.
Mücmel bir ünvanı nedir?
Yani bu hadis de bu şekilde güzelce tefsir edilmiş, açıklanmış oldu.
Cevap.
Nasıl namaz, nasıl miraç olabilir? Yani Peygamberimiz miraçla kat-i meratip edip Cenab-ı
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah'a yakın.
Hakk'ın huzuru kibriyasına kabul olduğu gibi sen de namazın her bir harekatında Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek mertebeleri kat ederek Cenab-ı Hakk'ın huzuruna kabul oluyorsun ve miracını tamamlamış oluyorsun.
Bir nevi o miracı devam ettiriyor namazda. Diyorum bu namaz daha kısa bana
Evet.
Adeta miracın basamakları, mertebeleri hükmündedir. Namazın her bir Allahu Ekber. Böyle.
Sonra secdeyle tam huzura gidiyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Evet.
En sonra secde.
Tam huzura gidiyor.
Hocam cevap sadece Allahu Ekber mi?
Evet öyle. İşte şu hakikatı salattan arkadaşlar, şu hakikatı namazın hakikati, namazın hakikati nedir diye bir sual yazabilir miyiz oraya?
Ne?
Namazın hakikati.
Hakikatı salat nedir? Veyahut da namazın hakikati nedir?
Nerede yazıyor?
Aa.
Bir nevi miraç hükmünde olan namazın hakikati nedir?
Bir nevi baş hükmünde olur.
Yani yerini daha iyi hazırlasın.
Ha, bunu özetle dedim.
Namazın hakikati nedir?
Evet, bir nevi miraç hükmünde olan namazın hakikati nedir?
Bir nevi
El cevap, bir neferin huzura, bir neferin mahz-ı lütuf olarak padişahın huzuruna kabulü gibi mahz-ı rahmet olarak Cenab-ı Hak tarafından huzura kabulümüzdür.
Aha işte burada manen ve niyeten.
Kabul edilmemizdir diyebiliriz.
Bir neferin
Bir neferin padişahın huzuruna mahz-ı lütuf olarak kabulü gibi
Mahzun huzur.
huzuruna
veyahut da işte padişahın huzuru şahanesine mahz-ı lütuf olarak kabulü gibi biz de Allah'ın mahz-ı rahmeti olarak
Mahzun. Namaz o namaz.
olarak.
Namaz o.
namaz ile beraber huzuruna kabulündür.
Cevabı ne söylüyorsunuz?
Cevabı bu işte.
Evet.
Şurada zaten ilk başta yazıyor hocam.
Cevabı bir saat anlatıyor.
Bak burada.
kabulü gibi bizim de
Sen niye zorlaştırıyorsun?
Namazın
Allah.
Cevabı, suali yazdık. Cevabı bu mevzuyu okuyorsun işte.
Hem soru soruyor hem cevabı veriyor.
Tamam Allah yazılda değil.
Evet.
Zaten.
Yok cevabı burada yani kitapta da.
İşte ben de kitaptan okuyorum zaten.
dar akılları genişletiyor. <laughs> Dar akılları gösteriyor.
Bir deferi mağazada burada geçmiyor mesela. O üçüncü şurada geçiyor.
Hani geçiyor bak. Bir neferin mahz-ı lütuf olarak huzur-u şahaneye kabulü gibi
Allah seni.
mahz-ı rahmet olarak Cenab-ı Hakk'ın huzuruna namaz ile kabulümüz bizim namazın hakikatıdır. Miracımız olan namazın hakikati Allah tarafından rahmetiyle beraber huzuruna kabul edilmemizdir. Bu kadar yani.
Durum bundan ibaret.
Bir nevi miraç oluyor. Adeta Allahu Ekber, Allahu Ekber diyorsun. Manen ve hayalen iki cihandan geçiyorsun. Maddiyatın kayıtlarından sıyrılıyorsun. Ubudiyetin külli bir mertebesine çıkıyorsun veyahut da o küllinin bir gölgesine çıkıyorsun. Bir suretine çıkıyorsun. Bir nevi huzura müşerref oluyorsun. O huzura çıkınca huzura layık bir hitapta bulunuyorsun. İyyâke na'budu diyorsun. Bu sefer ne oluyor? Azim bir mazhariyettir. Yani büyük bir mazhariyettir. Büyük bir şeye mazhar oluyorsun. Adeta namazın her bir harekatında Allahu Ekber demekle o miracın basamaklarının katına işaret ediyorsun.
Hep bir
Her bir Allahu Ekber'de miracın olan namazın basamaklarını kat ediyorsun. O mertebeleri aşıyorsun. Sonra secde ile bütün bütün huzura mazhar oluyorsun.
Böyle şey olamaz.
İşte şu hakikati salattan, şu namazın hakikatinden manen veya niyeten veya tasavvüren veya hayalen bir gölgesine, bir şuana mazhariyet dahi büyük bir saadettir.
Saadet. Büyük bir saadet.
Allah nasıl yazar?
Namaz bile ya namaz
Yani şunun şöyle bir namazın bir gölgesine veyahut da küçük bir şuana mazhar olmak büyük bir saadettir.
Yok, yok, yani
Çünkü Allah'ın huzuruna kabul olmuşsun. Yani bunu hissetmek, bunu hayalen olsun tasavvur etmek, niyet etmek, ne bileyim bunu zevk etmek ayrı bir mazhariyettir, azim bir mazhariyettir, zevktir yani.
Azim.
Ben namazda Allah'ın huzuruna kabul edildim. Cenab-ı Hak beni huzuruna aldı. Şu anda Cenab-ı Hak karşımda ve ben İyyâke na'budu diyerek ona hitap ediyorum. Yani bu moda girilebilse, bu havaya, bu atmosfer teneffüs edilebilse işte namaz odur.
orada gözyaşları nasıl dökülüyor?
Vay vay.
Allah'ım
Yaşayan ışık.
nasılsın lan?
İşte hacda pek kesretli Allahu Ekber denilmesi bu sırdandır. Evet, neden çok Allahu Ekber deniliyor? Bu sırdandır.
Benim görüşümüzlerden bu gerçek.
Yani mertebeler sanki
Miracın basamakları gibi.
miracın basamakları gibi kat-ı meratip ediyorsun ya. Yani denilse ki şöyle denilse
Soru kalabilir.
sana piyango çıktı.
Oğlum nerede gün?
Yani şu devlet kuşu başına kondu. Bu kadar milletin içerisinde sen şeye gideceksin,
Allah.
Uzaya.
miraca çıkacaksın.
Uzaya.
Eyvah.
Fakat miraca çıkıyorsan bazı şartlar var. Yani çıkıyorken bir anda aşağı düşmemen için her bir adımda Allahu Ekber diyeceksin. İçtenlikle beraber Allahu Ekber diyeceksin. İnsan hiç bırakmadan demez mi Allahu Ekber, Allahu Ekber der.
Öyle bir derya
Yani sanki roketin gazı gibi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber dedikçe yükseliyorsun. O basamakları kat ediyorsun.
Allahu Ekber.
Mertebeleri, adımları atıyorsun. Allahu Ekber diyorsun, bir kapı açıyor. Allahu Ekber diyorsun, ikinci sema açılıyor. Allahu Ekber diyorsun, üçüncü sema açılıyor. İşte bu kadar. İşte namazdaki her bir Allahu Ekber o sema tabakalarını açıp da huzuru şahaneye girmek gibi bir şeydir. İşte hacda da çokça Allahu Ekber denilmesi bu sırdan. Yani Miraç'ta kat-i meratip etmenin adeta şartı olmuş.
İşte evet.
Hocam diyor ya bir nevi miracı hükmünde olan namaz. Bu yönden mi bir nevi miracı
Bir nevi miraç. Yani Miraç'ta Peygamberimiz ne yaptı? Allah ile gitti. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda onunla görüştü. Yani biz de kabiliyetimiz miktarında Cenab-ı Hakk'ın huzuruna manen, niyeten veyahut da hayalen çıkabiliyoruz.
çıkabiliyoruz?
Ve her bir Allahu Ekber de o miraçtaki basamakları atlamaktır, kat etmektir.
Ha.
İşte hacda da bu sır var. Her bir Allahu Ekber o hacının mertebesinin yükselmesine, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna yaklaşmasına bir basamaktır. Çünkü neden işte hacda pek kesret Allahu Ekber deniliyor? Çünkü hac-ı şerif bil asale herkes için bir mertebe-i külliyede bir ubudiyettir.
O. İşte
Hacda çok olarak Allahu Ekber denilmesi bu sırdandır. Çünkü hac-ı şerif bil asale bizzat
bu manalara bir hacca gitmek var ya.
Orada okuyacaksın işte.
Okuma değil.
herkes için külli bir mertebede bir ubudiyettir.
Oğlum öyle okuyacaksın.
Bakın şunu aşağıda zaten söylüyor. Bu mana hüsüf küsüf namazlarında, yağmur namazında, cemaatte kılınan namazlarda bulunur diyor.
Burada nasıl okuyacaksın?
İşte burada okuyacaksın, oraya gideceksin.
Toplu kılınan namazlarda mesela sen şahsi namazında, ferdi namazında ubudiyetin cüz'i bir mertebesine mazhar oluyorsun. Diğerinde ise cemaatle kılınan namazlarda ve hacda ise öyle ubudiyetin haşmetli bir mertebesine geliyorsun ki külli bir mertebede bir ubudiyettir. Bak külli bir mertebeye çıkıyorsun, ibadet ediyorsun. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn derken o na'budu diyorsun ya, biz sana ibadet ederiz.
İbadet ederiz.
Sen burada söylüyorken hayalen zerrelere ne diyorsun biz? Ama orada hele üçüncü kata çıktığın vakit, dördüncü kata namaz kılıyorken bir anda bakıyorsun o kadar haşmetli bir manzara ki herkes birden secdeye gidiyor. Ve İyyâke na'budu diyorsun. O manayı yani anlatılmaz yani burada. Çok haşmetli bir manzara oluyor. Biz sana ibadet ederiz. Bir de şu nunu nabudu seyahatiyle ve şu meseleyi mesela biz orada okumuştuk. Şu ruhla beraber oraya baktığın zaman o ubudiyet acayip bir külliyet kesbediyor.
Tüm kainatı arkasına alarak
Ya Rab biz sana ibadet ederiz diyorsun böyle haşmetli bir şekilde. Bütünü birden Allahu Ekber diyorsun desinin sesiyle şeye gidiyorsun. Secdeye gidiyorsun. Bir anda bakıyorsun ki o dimdik olanlar hepsi yere serilmiş.
vahidiyet içinde ahadiyet.
Bir de Südeys'in
Bizde bir abi şey vardı, Zübeyir abi. Yani bir seferde herkesin secdeye gittiğini göreyim diye bir sefer secdeye gitmiyor, namaza girerken böyle izliyor şeyi. Hatta bazen biraz geç gidiyorsun, herkes secdeye gitsin, üstten bakıyorsun.
İstem bakıyorsun.
Acayip bir manzara. Yani o nabudu var ya, nabudu hakikati. Biz sana ibadet ederiz. Külli bir mertebede. Ubudiyetin külli bir mertebesi ki herkesle birlikte.
Adeta bütün o herkesin secdesini, rükûsunu, nabudu ibadetini kendi ibadetinin içerisine tasavvur ediyorsun.
Vahidin.
Ya Rab biz bunu sana takdim ediyoruz. Sen bütün bu ubudiyette layıksın. Eğer elimizden gelse sonra daireyi büyütüyorsun hayalen.
Taşlıklar toplayın.
Bütün yeryüzünü yani hayalen uzaya çık. Asırları, zamanları kaldır. Her bir zamandaki namazların halkalar böyle halka gibi hayalen olur yani. Bütün kara topraklarında herkes namaza durmuş Kabe'ye doğru Allahu Ekber diyor, şeye gidiyor. Külli bir mertebede bir ubudiyettir. İşte orada ne denilir?
Oo.
Ancak Allahu Ekber demekle insan sakinleşir.
Başka türlü olmaz.
Evet.
Arkadaşlar taşlıkları toplayın.
Niye?
Haca gidiyoruz.